Değerli hemşehrilerim, Kütahya Mezbahanesi yenileme projemiz kapsamında daha önce ihaleyle, yapı işlet devret modeliyle yapımına başladığımız mezbahane inşaatımızın devam ettiğini sahada yaptığımız incelemeler sonucunda bizzat gördük. Ağustos ayında başlayan imalat Allah nasip ederse bu ay sonu itibariyle tamamlanıp şehrimiz hizmetine sunulacak. Günlük yaklaşık yüz elli büyükbaş hayvan kapasiteli olan mezbahımızın şehrimize ve şehrimizin güzel insanlarına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yüklenici firmamıza da yaptığı bu olağanüstü gayret ve çalışmadan dolayı hemşerilerim adına teşekkür ediyorum. Bölgemizin en donanımlı ve şehrimize yakışan mezbahanesi olacak bu mezbahanenin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. İnşallah yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı törenleri kapsamında buranın da açılışını gerçekleştireceğiz. Bir kez daha emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Buyur sen.
Başkanım, biz de size öncelikle teşekkür ederiz. E, ilimizin en temel ihtiyaçlarından olan mezbahayı bu şekilde ihaleye çıkıp bu hale gelmesine sebep olduğumuzdan dolayı, daha önceki çok kötü bir durumunu herkes bildiğinden dolayı inşallah ilimize hayırlı uğurlu olsun derim.